Mir-Şah-Ra'dan sevgiler. Şimdi bakalım 2026'nın Ocak ayı için genel bir açılım yapalım. Bizi takip edip etkileşim bırakan güzel ruh, sadece sana niyetlendiğimi belirtmek isterim. Hemen uyumlan. Dileğini tutabilirsin ya da niyete girebilirsin. Benim için neler bekliyor şeklinde ben odaklanıyorum. Görebiliyor musunuz? Evet. Öncelikle bir işi tutkuyla yapacağını söylüyor. Bazen agresif olabilirsin, bazen duygularını yönetmekte zorlanabilirsin ama tutkun, ateşin daim olacak ve severek yapacağın bir iş olarak gördüm. Sekizli vadelerde zaten olumlu yanıtlar da gelecektir sana. Güç kartımız yanımızda ve dişil enerjinizin çok yüksek olduğu, yaratma gücünüzün yani daha doğrusu çok yüksek olduğu bir ay olacak. Ayın 8'i önemli. Kartım da çıkmıştı. İlişkiler anlamında bir şeyleri dönüştürdüğünüzü görüyorum. Belki yarım kalan bir hikaye tamamen bitti. Belki tam bitti dediğiniz noktada o hikaye yeniden yazıldı. Sanki bitmiş gibi duruyor ama kişi sırtını dönmüş ve gitmiş. Ama şifalanarak gelebilir. Bakalım bu kişinin birazcık size küstüğü, kırıldığı ve sırtını dönüp uzaklaştığı gözüküyor. Bu kişi gelir mi? Ben bir şey demiyorum zaten. Gördüğünüz gibi aşıklar kartımız geldi. Ruh eşi bağlantısı var bu iki güzel ruhta da. Şu an için kişi sırtını dönse de aşıklar kartı geldiği için sevginizin değerini anladığı bir noktada bu ilişki şifalanır, geri dönüş başlar diyor bana kartlarım. Aşk anlamında beklemiyordum ama güzel gelişmeler verdi. Peki daha genel konular desek neler olabilir? Bakalım. Maddi anlamda bir kartımız, beklediğiniz ama uzun süredir size gelmeyen bir miktar paranın, küçük bir miktar olabilir ama sizin hayatınızı kolaylaştıracak ve güzelleştirecek diyor bana kartım. Beklenmedik noktalarda bu haber, parayla ilgili konular şifalanabilir ki zaten sağlık anlamında da büyücü kartımız enerjilerin çalışacağını, enerjisel olarak çok daha yoğun ve güçlü hissedeceğinizi ve tıp, sağlık anlamında da kendinizi şifalandıracağınızı söylüyor. Yani hasta bir yakınınız varsa o konunun da şifalanacağını, o kişinin de şifalanacağını söyleyebilirim. Emek harcadığınız bir noktada, bir işte başarıya ulaşacaksınız. Emek emek ilerlemişsiniz, emek vermişsiniz ve bu emeğiniz takdir edilecek diyor bana güzel ruh. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Yani dükkan olur, el becerisiyle ilgili bir iş olur. Ya da şöyle de diyebiliriz, hani emekli bile olabilirsiniz, emekliliği bile düşünebilirsiniz bu süreçler içerisinde yakın zamanda. Büyük ihtimal Ağustos ayında emekli olmayı düşünürsünüz. Belki bir memleket özlemi, Bir daha topluma uygun ifadeler, ahlaklı düşünceler, daha sıyrılmış, temizlenmiş düşünceler alanınızda olabilir. Bazen karıştığınızı, karmaşık duygular yaşadığınızı ve topluluğa adapte olamadığınızı görüyorum. Bir bekleyişiniz var. Aralıktan beri olabilir, bir yıldan beri, büyük bir ihtimalle uzun bir süredir. Bir yıldır beklediğiniz bir şey artık sonuçlanabilir diyor. Bağlılıklarla ilgiliymiş, bağımlılıklarla ilgiliymiş bu süreç. Birisine fena kafayı takmış olabilirsiniz. Ama parayla ilgili konularmış. Buralarda bir şifanın geleceğini ve belki bir ev alma, eve yerleşme, ev değiştirme ve memlekete dönme gibi bir ifadeyle konuyu kapatabilirim. Anda huzurlu yuvanızda daim olsun mutluluğunuz. Kehanet kartlarımızla bir bakalım bizim için neler mümkün yakın zamanda. Korunduğunu bil güzel ruh. Şimdi kesinlikle korunuyorsun. Korktuğun bir olay varsa, kaçmak istediğin bir nokta varsa buralarda ilahi rehberlerin senin alanında ve seni koruyorlar, kutsuyorlar diyebiliriz. Evlilikle ilgili konularda bir sıkıntı yaşıyorsan bu konunun da şifalanacağını, uzun süreli bir birliktelik, uzun süreli bir ilişki, ciddi bir ilişki olarak hayatının yakın gelecekte devam edeceğini söyleyebilirim. Sen diyor ki sen o kilidi açmışsın, kırmışsın diyor kapıları diyor. O yüzden gördüğünüz gibi her şey olumlu gidecektir. Ev alacaksınız sanırım. Yani ev konuları, aynı evde yaşamak, eve çıkmak, birliktelik, evliler için taşınma, yer değiştirme, daha büyük bir ev, daha geniş bir ev, değil mi? Daha doğal ortamda bir ev olabilir. Anda sizinle olsun.